Evet, kıymetli izleyiciler, kaldığımız yerden devam edelim. Dallin, sapkınlar. Sapkınlar kelimesini bize kitabımızda anlatan pek çok ayet-i kerime delil getirilebilir mutlaka. Onlardan bir tanesi var ki tam olarak belki bizim anlayışımızı açıyor. Bakara suresinin 108. ayette sapkın kavramıyla ilgili şu cümle bizim dikkatimizi çekiyor. وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْاِيمَانِ وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْاِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّب۪يلِ. İmanı, küfrü imanla kim değiştirirse, yani imandan sonra küfür veya imanı bırakıp küfrü tercih ederse, kim bunu yaparsa, değiştirirse o yolun en sapkınına sapmıştır artık. Yani sapma kavramı iman ve küfrü yan yana koyduğunda bir insan küfrü tercih eder, küfrün yolunu tercih ederse o sapmadır. Bu başlık altında biz görüyoruz ki özellikle ve özellikle Allah Resulüne yakın dönem insanları olmalarına rağmen Hristiyanlar, özellikle rahipler, İncil'de Allah Resulü'nün özelliklerini buluyorlar. Gelen haberlerde buluyorlar ama buna rağmen Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın getirdiği o mesajı kabullenmiyorlar. Onun ötesinde kendi inançları içinde de Allah'ı birlemiyorlar. Hz. İsa Aleyhisselam'ı peygamber tanımıyorlar. Burayı son olarak şu olayla kapatabilirim. 325 yılı miladi Bursa İznik kentinde bir konsil toplandı. O ana kadar yeryüzünde Hristiyanlar vardı. Allah'ın kitabı İncil yüzlere varan adetle farklı farklı yazılmıştı. Bu İncil'lerin içerisinde hakikate en yakın olanını tercih toplantısı yapıldı. 100 küsur İncil'den 4 tanesi tercih edildi. Matta'nın İncil'i, dikkat edin sözüme. Matta'nın İncil'i. Mesela biz Muhammed Aleyhisselam'ın Kur'an'ı demiyoruz. Veya Ebu Hureyre'nin Kur'an'ı veya Osman'ın Kur'an'ı demiyoruz. Ama İncil'ler böyle anılıyor. Matta'nın İncil'i, Markos'un İncil'i, Luka'nın İncil'i, Yohanna'nın İncil'i. Bir de son zamanlarda biliyorsunuz Barnaba'nın İncil'i. Barnabas İncil'i de Türkçe'ye tercüme edildi. Onun da kendine göre hikayesi var. Dolayısıyla Allah'tan İsa Aleyhisselam'a gelmiş olan İncil İkinci nesil ravilerden sonra dinleyenlerin anladıklarını ifadelendirdiği kitaplar halinde insanların eline düştü. Yani İncil orijinali muhafaza edilemedi. Çünkü yazıya geçmemişti. Çünkü az insan onu biliyordu. Dolayısıyla hakikatler kitaplarında saptı. İnsanların özellikle ahiret konusunda ve dünya hayatı konusunda yaşayışlarıyla ilgili son sözü söyleyenler Allah Celle Celaluhu değil de güya Allah'ı yeryüzünde temsil ettiğini düşündükleri rahipler oldu. Elbette onlar gene Allah adına konuştular. Yani bir tür şirk işlendi. Bu arada İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur denildi. Meryem oğlu İsa defalarca, defalarca tekrarlanmasına rağmen işte o İznik Konsili'nde iki önemli iş yapıldı. Bunlardan birisi yüzün üzerinde yazılmış, insan eliyle yazılmış İncil ayıklandı. 4 tanesi İsa Aleyhisselam'a nispet edildi. Ama bu 4 İncil'in içinde de bazen tarihler, bazen olaylar farklı farklı zikredildiği gibi pek çok ihtilaflar bulundu. Bu konuda konumuz bu olmadığı için detaya girmiyoruz. Ama uzman arkadaşlar var, akademisyenler var. İncil'ler arasındaki bu çelişkilerin üzerinde kitaplar, batıda ve doğuda yazılmış kitaplar var. Erbabı araştırabilir. İkinci hata ise miladi 325'te İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu Allah kabul edildi. Allah'ın oğlu Allah kabul edildi. Yani ilah kabul edildi. Dolayısıyla üç temel esas Allah, oğul ve kutsal ruh esası üzerine bir din anlayışı gelişti. Bu din anlayışında insanların günahlarının affedilmesi, ibadet tarzları, mesela bireysel ibadet kabiliyeti bitti. Eğer bir yönetici yoksa, rahip yoksa, birlikte yapılan bir eylem yoksa ibadet yapılamıyor. Herkes tek tek ibadet edemiyor. Mutlaka dinin hakikatlerinden bazı şeyler orada da kaldı. Çünkü bizim bildiğimiz bir hüküm var. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا ayetine göre Adem Aleyhisselam'dan itibaren yeryüzünde yaşamış bütün toplumlara, Azteklere de, İnkalara da, Pigmelere de, Afrika zencilerine de, Avrupalılara da, Eskimolara da, neyse tarihte Allah Celle Celaluhu mutlaka bir peygamber gönderdi. Peygamber göndermedikçe bir kavme Allah Celle Celaluhu azap etmeyeceğini söylüyor. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Hiçbir topluluk yoktur ki uyarılmadan azaba uğrasın. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan peygamber gelmemesini de buradan anlıyoruz ki Allah Resulü'nden sonra iletişim araçlarının öylesine bir noktaya ulaştığını göreceğiz ki Allah Resulü sanki her an aramızda imiş gibi mesaj bozulmadan, çarpıtılmadan orijinal haliyle yeryüzündeki bütün insanlara ulaşacak. Nitekim Kur'an-ı Kerim şu anda bütün iletişim araçlarının her alanında, her türlüsünde insanlara ulaşacak yol buluyor. Her dilde, ama her dilde. Ben son gittiğimde Kabe'de, Medine'de, estağfurullah, Medine'de Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinde, yok Kabe'de, doğrusu bu. Kabe'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy ilk aldığı yer olan Kabe'de dil olarak Bengal diliyle konuşan veya o havalinin, tam dili anlamıyorum ama Hint dillerinden bir dille konuşan, insanlara nasihat veren mescidin içinde insanlar gördüm. Dolayısıyla her dilden Allah Resulü insanlara ulaştı. Allah Resulü'nün mesajı ulaştı. Öyle ifade edelim. O mesajın açıklaması, üzerinde tefekkür ve düşünce. Ve dolayısıyla Hristiyanlık dogmatik bir yapıda kaldı. Üzerinde düşünülemez bir yapıda kaldı ve şu anda Hristiyanlığın çelişkileri uzun uzun söz konusu edilebilir. Oraya girmeyelim. Ama bu miladi 325 tarihi yeryüzünde Hristiyanların itikadi sapmalarının resmileştiği ve devlet tarafından tanınıp uygulamaya geçtiği tarih olarak da tarafımızdan biliniyor. Elhamdülillah ki bizim kitabımızın böyle resmileşmiş bir saptırmayla baş başa kaldığını görmüyoruz. Bu konuda Kur'an-ı Kerim temizdir. Kur'an-ı Kerim'e bulaşmış hiçbir şey yoktur. La yemessuhu illel mutahharun cümlesindeki ifadenin anlamlarından biri de budur. Ona pis olan asla dokunamamıştır. Şeytan ve şeytaniler fikir olarak, düşünce olarak onun içine bir şey katamamışlardır. Kendi kendini temizleme gücü vardır. Elbette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ashabının bu konuda ortaya koydukları düşünce, davranış ve anlayış biçiminin Kur'an'ı doğru anlamakta yeri de çok önemli. Bu konuda uzmanlarımız var ilahiyat fakültelerinde. Ashabın Kur'an'ın doğru anlaşılmasında, Resulullah Aleyhisselam'ın Kur'an'ın doğru anlaşılmasında, tabiinin doğru anlaşılmasında Kur'an'ın etkileri üzerinde uzun uzun sözler söylenebilir. Bu anlamda sapmama noktasında müminler Allah bir derler. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bütün mahlukatı yaratan, terbiye eden, yoktan var eden, yöneten, bütün ihtiyaçlarını karşılayan, Rahman olan, maddi manevi bütün ihtiyaçlarına cevap veren Allah'tan başka ilah yok. Ne Hazreti Muhammed Aleyhisselam ilahtır. Geçen oturumlarımızda söyledik. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü.
Abd olmak, kul olmak, kulluk Risaletten önce bir şereftir, yüksek bir payedir. Kul olmak Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine büyük bir yakınlıktır. Elbette Risaletle birleşince diğer kullara göre rütbe daha farklı olur. Onu da asla küçümseme hakkımız yok. Dilimize bu anlamda sahip olmamız gerekir. Netice itibariyle Fatiha suresini okuyan her mümin şirk yolundan Allah'a sığınır. Müşriklerin yolundan. Yani bugün şirk var mı, dikili putlar var mı derseniz oturumlardan birinde ifade ettim. 7,5 milyar insan. Bunlardan 2,5 milyarı Hristiyan ifadelendiriliyor. 1,8 milyar Müslüman, 2 milyara yakın. Yahudiler sayıları tam olarak bilmiyorum, 250 bin, 500 bin ne kadar tam bilmiyorum gerçekten. Bakmam lazım bir daha. Yeryüzünde topladığımız zaman nereden bakarsanız bakın 3,5-4,5 milyar insan Allah ile ilgili bir kavramla tanışmış. Oraya bırakırsak bir kenara, geriye kalan 3 milyar insan Hint dinleri, Japon Shinto dini, Çin dinleri, Budizm'den Maniheizme kadar, efendim o eski Kızılderililerdeki totem anlayışı dahil olmak üzere şu anda müthiş bir putperestlik hakim. İşte Hindistan bütün güç ve kudreti manevi olarak sığırlarda bulan, içinde güzel cümleleri olan ama manevi olarak güç ve kudreti görünen bir varlığa indirgeyen, yahut Kızılderililerde olduğu gibi bir kartalda, bir tavşanda, bir geylikte, bir ceylanda. Günümüzde Hint dinleri veya Japonların veya Çinlilerin o dinlere tabi olmamakla birlikte Müslümanım diyen insanlar arasında da şu anda Hristiyanlar arasında da şirk salgın bir hastalık haline geldi. Birkaç yönü var, gizlisi açığı şirkin. Şimdi o konuya girmeyeceğim. Küfür maddesinde bu konuyu detaylandırmaya çalışacağım. Ama buraya kadar olan kısımdan anladığımız o. Bizim için en büyük tehlikelerden birisi itikadımızın bozulması. Şimdi burada konuyu açsak belki uzun zamanımızı alacak. İtikat nedir? Allah. Allah hakkında inanışımız, Allah'ın sıfatları, itikat. Peygamber, peygamberlik, peygamberlere verilenler, itikat. Kitap, kitaptaki hükümler, naslar, naslar hakkındaki inanışlarımız. Sonra ahiret, sonra cennet, cehennem, sırat, mahşer, mizan, görmediğimiz şeyler, Allah'ın kitabında bize haber verdiği ve inandığımız şeyler. İşte buralarda bizim bir kılavuza ihtiyacımız var kardeşler. İtikadımızın düzgün kalması için bir örneğe ihtiyacımız var.
Lekad, Bismillah, lekad kâne lekum fi Rasulillahi usvetun hasene. İşte bu ayet tam buraya oturuyor. Hani derler böyle cuk oturma, tam buraya oturuyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam amelde örneğimiz olduğu kadar itikatta en mükemmel örnektir. Allah'ın Resulü'nde sizin için usve-i hasene vardır. Bu usve-i hasene her ne kadar ahlak, her ne kadar davranış bilimiyle bağlantılıdır denilirse de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu davranışları itikadından kaynaklanmakta. Ahirete imanından, mahşerden, hesaba çekilmekten, mizandan, Allah huzurunda ümmetiyle birlikte Allah huzurunda durmaktan, cennetten ve cehennemden, bu anlayışlardan kaynaklanan doğru sözlü, yalan söylemeyen, insanlar nezdinde dürüst, samimi, her yaptığı işi alın teriyle kazanan, kazandığı işlerde helal yiyen, insanlara zulmetmeyen, çevresine hakaret etmeyen, evlilikte hanımlarını aşağılamayan, çocuklarını küçümsemeyen, eğitimleriyle ilgilenen, dünyaya bakarken dünyayı kendisi için taht olarak görmeyen, sadece dünyayı ahiret için geçici bir mekan ve bir imtihan alanı olarak gören, itikadını hayata yansıtan bir Muhammed Mustafa Aleyhisselam. İşte mağdub budur. Mağdub aleyh de budur. Dallin de budur. Yani bu anlayışın dışındaki insanlardır. Allah Resulü'nü örnek almamız lazım. O yüzden itikadi meselelerimizde Müslümanların acilen alimleri, insanların kafalarını karıştırmaktan vazgeçip mutlak doğrular konusunda insanları doğrudan vahdete tabi kılıp, çağırıp, daha doğrusu tabi kılmak bizim elimizde değil, davet edip, birliğe ve beraberliğe davet edip, muteşabihat dediğimiz bir konu var ki ona gireceğim, bir kere değil, birkaç kere değineceğim. Birden fazla ihtimali olan, manası birden fazlaya muhtemel olan ayetler üzerinde de kendine ait bir anlayışı ortaya koyduğu zaman diğer anlayışları tekfir etmemek suretiyle insanları sarsmadan, incitmeden bir Müslümanlık yaşayışını insanlarla buluşturmak lazım. Kısacası Fatiha suresi ciddi manada bizim için pek çok özellikleri içinde barındıran ve taşıyan bir sure. Şimdi bunun sonunda biz veleddallin amin diyoruz. Yani nedir? Ey Allah'ım, sen birsin ve senden başka ilah yok. Alemleri yarattın, terbiye ettin, yönettin. Rahmansın, bütün ihtiyaçlarımıza cevap veriyorsun maddi manevi.
Rahimsin, ahirette bizi sonuna kadar nimetlendirecek, çeşitlendirecek ve artıracaksın nimetlerini üzerimizde. Öyleyse biz de biliyoruz ki senin bu ilahlığın karşısında ancak sana saygı duyulur, sana iman edilir, senin huzurunda eğilinilir, sana secde edilir. İyyâke na'budu. Senden yardım istenir. Ey Allah'ım, bu yardımla birlikte senden istiyoruz ve dua ediyoruz ki bizi sırat-ı mustakimde tut. Bu saydığımız itikadi çizgide tut. Sıratallezine en'amte aleyhim. Bu çizgiyi koruyanlar nebilerdir, rasullerdir. Bu çizgiyi koruyanlar sıddıklardır, şehitlerdir. Bir de salih insanlardır. Aslında burada da çok şey söylemek istiyorum. Günümüzün en önemli tartışmalarından birisi. Evet, İslam'da ruhban sınıfı yok. Evet, insanların günahlarını affeden, insanları cennete sokan, insanları cehennemlik yapan bir sınıf yok. Ama İslam'da salih insanlar var. Temiz insanlar var. İtikat ve amel konusunda, ilim konusunda temiz insanlar. Bunları da bir yere atmayalım. İnsanlarımıza kahretmeyelim. Hem itikadı sağlam, hem ameli sağlam, hem de ilmi varsa bu insanları ruhban sınıfındandır düşüncesiyle üstünü çizip çöpe atmayalım. Burada da insafı elden bırakmayalım. Çünkü Allah salihlerin yolunu tavsiye ediyor. Kendisine vahiy gelmemesine rağmen iyi insan olanların, şehit olmamasına rağmen iyi insan olanlardan bahsediliyor Kur'an-ı Kerim. Elbette bunlar bizim için ciddi örneklerdir. Ve dolayısıyla Yahudi zihniyetinden, Yahudi anlayışından, dünya perestlikten, dünyaya tapmaktan, hislerimize tabi olmaktan, dünyayı sadece arzu ve isteklerimizle yönetmeye çalışmaktan, hakikatin üstünü örtmekten, hakikati bildirenleri reddetmekten, onlarla savaşmaktan uzak durmak istiyoruz ya Rabbi. Bizi onlardan uzak tut ve bizi asla itikadımızda saptırma. Surenin sonu başıyla birleşiyor. İtikadın temeli hamd cümlesinde gizlidir. Elhamdü. Övgünün bütün cinsleri ve çeşitleri kamilen Allah'a mahsus. Ve sonu da veleddallin. Dolayısıyla bu övgüden asla bir yanlışlık yapmamak gerekir. Ve burada tevhid ilkesinden dışarıya çıkmamak gerekir. Veleddallin. Surelerin başı ve sonu arasında böyle bir uyum da vardır. Bu da araştırılmalı. Tevhidle başlamış sure tevhidle bitiyor. Mümine düşen nedir? Amin demektir. Bu amini kim icat etti? İşte burada durmamız lazım arkadaşlar. Kardeşler, izleyenler. Ben burada birkaç cümle söylemek istiyorum.
Tartışmalarımızı belki ciddi bir şekilde orta yola ulaştıracak bir süreç olabilir. Biz namazlarımızda istisnasız bütün insanlar, namaz kılan insanlar olarak hemen hemen bütün mezheplerden, yani ehli sünnetin içinde ve dışında saydığımız, işte Mutezile gibi, efendim ehli sünnetin dışında saydığımız, mesela Şia'nın bir takım grupları, Caferiler ve benzeri gibi namaz kılan hepimiz veleddallin diyoruz. Namazda bir de ne diyoruz? Amin. Halbuki ayet değil. Ama amin diyoruz. Veleddallin diyoruz ama amin diyoruz. Şimdi soru şu. Hazreti Muhammed Aleyhisselam namaza kıraatin dışında bir şey mi eklemiş oldu? Arkadaşlar, peygambere itaat kavramı burada gerçekleşiyor işte. Kardeşler, dostlar, Allah Resulü namaza itaatin dışında, namazı kılmanın dışında, Allah'a itaatin dışında bir şey eklemedi. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime ile ondan sana kolay geleni oku emri var. Namazda kıraat diye bir kavram var. Kıraat. Fakra'u mâ teyessara minhu. Siz okuyun hatta. Kıraat diye bir kavram var. Kıraat. Ona da değiniriz ya. Allah Resulü kıraatın arasına, ortasına gayril mağdub aleyhim diyor. Sonra diyelim ki elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil denecek. Oraya geçmiyor. Bazı mezhepler besmele söylüyor, söylemiyor. Oraya da girmeyelim. Ama orta yere Allah Resulü amin cümlesini koyuyor. Allah Resulü'nden bize nakil, Ayşe-i Sıddıka validemizden de var. Allah Resulü'nden bize nakil, Ebu Hureyre'den de var. Kim kimi kabul eder etmez beni ilgilendirmiyor. Ama bütün mezhepler bunları kabul ediyorlar. Amin demiştir Peygamber Aleyhisselam. Birinci saf Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın aminini duymuştur. Amin cümlesini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namaza ilave etmiştir. Altını çiziyorum. Allah Resulü bir şey eklememiş. Eklemiştir kardeşler. Namaza amin cümlesini eklemiştir. Namaza amin cümlesini eklemiştir. Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd. Kıyamda Rabbena lekel hamd eklenmiştir. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ben diğerlerine girmeyeyim şimdi, çok şey söyleriz de, şu amin kelimesi bizim kavgalarımızın büyük bir kısmını bitirebilir. Allah Resulü'nün dini anlamakta ve yaşamakta nerede durduğunu bize gösterir. Eğer Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kaldırırsak amin cümlesini de kaldırmamız lazım.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde dualara istecib duaena manasında bu noktada amin kelimesini koymamış. Kaldı ki amin kelimesi sadece bizde değil. Amen tarzında Hristiyanlarda da var. Aynı manaya geliyor. Türkçesiyle şu: ey Allah'ım benden bu duaları kabul buyur. Bakınız duayı yapıyoruz. Şimdi burada bir şey daha ortaya çıkıyor. Fatiha'yı okuyan samimi insan amin dediği zaman ona Ya Rabbi duamı kabul buyur. Adam samimiyetsizse, Fatiha'ya inanmıyorsa veya Fatiha'nın içerisindeki bu duadan haberdar değilse o zaman amini biraz muallakta kalabilir. Onun için dedi ki ilk konuşmamızda, ilk oturumumuzda daha Fatiha'ya girerken lütfen biraz insaf. Günde 40 defa Fatiha oku ama Fatiha'dan hiçbir şey anlama. Burada da orta yolu vurgulamak istiyorum. Bu programın özü ve özelliği budur. Orta yol. Yolların ortası. Sadece ben böyleyim anlamına değil. Kitaplar böyle. Orta yol kitapları böyle söylüyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu manada bizim için çok ciddi bir örnektir. Biz Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine Ya Rabbi dualarımızı kabul et dediğimiz zaman Kur'an-ı Kerim'de gelecek inşallah, bundan sonraki Elif Lam Mim'de anlatacağım onu. Anlamadığımız yerler de olacak bazen okuduğumuz. Anlaşamadığım, anlatamadığımız yerlerde. Bunları okumayacak mıyız? Okuyacağız elbet. Bir sorucu vesilesiyle ona ayrıca değineceğim inşallah. Dolayısıyla biz Kur'an-ı Kerim'den her yeri mutlak anlamak zorunda değiliz. Kur'an böyle bir emir vermiyor bize. Anlayabildiğimiz kadarıyla her insanın kendi anlama kabiliyetinin sınırıyla inşallah Kur'an-ı Kerim'le meşgul olacağız. Ama bir şey daha var. Kur'an'ı anlamak için iki diz üstü çökünceye kadar bütün gücümüzü kullanacağız. Bu konuda tembellik de etmeyeceğiz. Yahudiler gibi olmamak istiyoruz. Halbuki Yahudiler Tevrat'ı ancak onların hahamları yorumluyor. Hiçbir insan Tevrat'ı yorumlama hakkına sahip değil. Hristiyanlar gibi de olmayacağız. Gökte efendim God söyledi, yerde God'ın oğlu Mesih söyledi, onları temsil eden rahipler söyledi. Bizim düşünmemize gerek yok. Düşünceyi iptal ettik. Böyle bir hakkımız da yok. Sapmayacağız. Sonuçta samimiyetle dua ediyoruz. Diyoruz ki Ya Rabbi istecib duaene, dualarımızı kabul buyur. Senin katında bunca şey söyledik, bunca gönlümüzü açtık, dualarımızı kabul buyur. Bunun bir manası da bütün Kur'an'ı yaşama gücünü bize ver demek. Özetliyorum. Fatiha'yı okuyup amin diyen insan adeta şunu söylemiştir. Bütün Kur'an'ı hakkıyla yaşama gücünü ver bize ey Allah'ım.
Bununla ilgili bir iki hadisi şerifi de sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra konumuzu bütünleyeceğiz, tamamlayacağız, bir yere bağlayacağız. Şimdilik bir dinlenmeye çekilelim.